Merhaba arkadaşlar. Biyolojiye meraklı bir öğrenciyseniz, hücre zarının dinlenme potansiyelinin ardındaki sihri anlamanız gerekir. Hücrelerimizin içinde büyüleyici bir iyon dengesi var. Bu denge hücre fonksiyonları için çok önemli. Hücre zarının seçici geçirgenliği, hücrenin içi ve dışı arasında iyon yoğunluğu farkları yaratır. Bu da dinlenme potansiyeli olarak bilinen elektriksel voltaj farkına yol açar. Dinlenen bir kas hücresinde iç kısım dışarıya göre daha negatiftir. Burada kilit oyuncular sodyum ve potasyumdur. Potasyum içeride baskınken sodyum dışarıda hüküm sürer. Kas hücresi bir sinyal aldığında sodyum içeri hücum eder ve kasın kasılmasına neden olan bir aksiyon potansiyeli oluşturur. Aksiyon bittiğinde potasyum dengeyi sıfırlamaya yardımcı olarak hücreyi dinlenme potansiyeline geri döndürür. Bu iyonik dans milisaniyeler içinde gerçekleşir. İşte kas hareketlerinizin arkasındaki sır bu. Oldukça havalı, değil mi? Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.